Şehirden Haberler programı yeni bölümleriyle ekranlarınızın karşısında değerli izleyicilerimiz. Biz size bugün Osmaniye Kadirli'den merhaba diyoruz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden yemek alanında faaliyetlerini gösteren Nurullah Bey var. Nurullah Bey ile konuşacağız. Yemeklerimizi, hijyenimizi, burada neler yapıyoruz? Sadece kebap üzerine mi faaliyet gösteriyoruz? Tüm bu soruların cevaplarını da Nurullah Bey'den alacağız ama öncesinde Nurullah Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Biz de çok teşekkür ederiz. Tabii ki bu güzel el lezzetlerini konuşacağız, işin mutfak kısmını konuşacağız ama öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Ben bu mesleğe 94 yılında başladım. 94 yılından beri devam etmekteyim. 6 yıldan beri de kendi işimi yapıyorum. Güzel bir başarı sağladım ve yapmış olduğum işte temizlik ve hijyene dikkat etmelerimden dolayı bu da tabii ki.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
25 yıldan beri aşağı yukarı.
25 yıldır bu sektördesiniz. Evet. Peki kaç kişilik bir ekip kadrosuyla çalışıyoruz?
Yani 10 veya 15 kişi arasında değişiyor mevsimden mevsimine.
Peki burada neler yapıyoruz? 10-15 kişilik güçlü ekip kadromuz var tabii ki. Hepsinden bir emek söz konusu ama siz işin mutfak kısmında yer alıyor musunuz? Kaç çeşit menülerimiz var? En çok hangisi tercih ediliyor? Kebap çeşitlerimiz neler? Aslında biz bunları dinlemek istiyoruz sizlerden.
Evet, kebap çeşitlerimiz yani kıyma, ciğer, kuşbaşı, kaburga, tavuk şiş, tavuk kanat ve sucuk ekmek üzerine bizim buranın vazgeçilmezi olan sucuk ekmek üzerine çalışıyoruz. Etleri elimden geldiğince ben kendim hazırlamaya özen gösteriyorum. Erkek kuzu eti kullanmayı tercih ediyoruz. Elimizden geldiğinde işte hani kaliteye dikkat etmeye çalışıyorum.
İşin mutfak kısmında siz yer alıyor musunuz yoksa ekip arkadaşlarımızdan mı müdahale var?
Ben yer alıyorum, evet. Hani kasaplık, yani elimde bir mesleğimde kasaplık olduğundan dolayı elimden geldiğince yani etlerin en güzelini kendim seçer ayarlarım. Hani ne bileyim ya, güzel bir şekilde yapmaya çalışıyorum, mesleğimi severek yapıyorum.
Peki burada bu noktada kalitemizden de bahsetmek istiyorum. Müşterilerimize gerekli olan özeni ve hizmeti, müşteri memnuniyetini biz nasıl sağlıyoruz?
Ya, müşteriye güler yüzle yaklaşıyoruz ve elimizden geldiğince en güzel hizmeti yapmaya çalışıyoruz. O şekilde.
Şimdi etimiz kaliteli dediniz.
Evet.
Bu kaliteyi sağlayan nedir Nurullah Bey?
Erkek kuzu eti kesiyorum elimden geldiğince. Yani dişi mal kullanmıyorum. Bu da ayrı bir lezzet katıyor kebaplarımıza. Aynı zamanda yani ocakta kullanmış olduğum bütün malzemelere hani dikkat ediyorum, en kaliteli malzemeleri alıyorum. Bu da müşteri memnuniyetimizi sağlıyor çok şükür.
Çok güzel. Peki Nurullah Bey, ben sormak istiyorum tabii ki müşteri memnuniyetlerimizi sağlıyoruz. Kebap çeşitlerimiz de var. Sadece kebap, ciğer ve sucuk ekmek üzerine mi faaliyet gösteriyoruz? Ev yemekleri de mevcut mu?
Hayır, sadece kebap üzerine çalışıyoruz. Artı sucuk ekmek. Bizim Kadirli'mizin vazgeçilmezi bu sucuk ekmeğimizde.
Peki tüm bunları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Almış olduğunuz önlemler nelerdir? Aynı zamanda çünkü biz gıda sektöründeyiz de. Önemli bir sektördeyiz ve yemek sektöründeyiz. En çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de hijyen. Biz hijyende nelere dikkat ediyoruz peki?
Eti alırken yani erkek mal olmasına dikkat ediyorum. Ha, taze olmasına dikkat ediyorum. Yani kendi yemediğimi müşteriye sunmak istemiyorum hiçbir zaman için. Maskelerimizi takıyoruz, eldivensiz çalışmıyoruz. Elimizden geldiğince hani günlük içerimizin dezenfekte yapılmasını sağlıyoruz. Yani bütün elimizden gelen her türlü hijyeni sağlamaya çalışıyoruz.
Biz burada gerekli olan tüm önlemi alıyoruz aslında. Peki işletmelerimiz, izleyicilerimiz bu güzel işletmeyi ziyaret etmek için nasıl ulaşabilirler buraya? Sosyal medya hesaplarınız isim olarak ne diye geçiyor? Nasıl bulabilirler sizi?
Sucukçu Nurullah Usta'nın yeri olarak geçiyor. Nurullah Türköz olarak. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde güzel bir mekanımız var. Herkesi bekleriz. Tatmasını bekliyoruz bu güzel kebaplarımızın.
Çok teşekkür ediyorum Nurullah Bey'e vermiş olduğu bilgileri ve bizi burada en güzel bir şekilde ağırladığı için. Biz sizinle bugün yemek sektöründeydik. Nurullah Usta'nın yerine geldik. Kebap çeşitlerimizi konuştuk. Sucuk ekmeklerimizi konuştuk. Sadece kebap ve sucuk ekmek üzerine faaliyet gösteriyoruz dedi Nurullah Bey. Çünkü biz burada işimize güveniyoruz aslında. Gerekli olan tüm önlemleri, tüm hijyenimizi, alınması gereken ne kadar önlem varsa hem etimizden hem de hijyende her şeye değinerek bu önlemleri de biz alıyoruz dedik. Bugün size Osmaniye'nin Kadirli ilçesinden seslendik. Sektörün önde gelen isimlerinden Nurullah Bey'le çok keyifli bir yeni bölüm programı gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz ve hoşça kalın.